Sahipsizler Azize ve bebeğin kaderi, Tufan tarafından kaçırılan ve hamile olduğu ortaya çıkan Azize için zaman daralıyordu. Devran, hem eşini hem de doğmamış bebeğini kurtarmak için tehlikeli bir operasyona girişmişti. Hazar'ın sinsi planı, Azize'nin hamileliği Hazar'ın planlarını altüst etmişti. Hazar'ın, bu mirasçıyı ortadan kaldırmak için devreye soktuğu karanlık planın sonuçlarını göreceğiz. Zeliha'nın sağlık durumu, düşük riskiyle hastanede yatan Zeliha için kritik saatler devam ediyor. Yusuf, Azize'nin başına gelenleri Zeliha'dan saklamaya çalışsa da bu sırrın ortaya çıkması Zeliha'nın durumunu daha da zorlaştırabilir. Bala ve Azize yüzleşmesi, anne kız arasındaki geçmiş hesaplaşmaların dozu artıyor. Bala'nın Yavuz'un çiftliğindeki varlığı ve Cemo'yu kurtarma çabaları, aile içindeki dengeleri tamamen değiştirecek. Yeni bölümü merakla bekleyeceğiz. Yeni bölüm geldikçe size bilgi aktarmaya devam edeceğiz. Bizi takip etmeyi ve desteklemeyi unutmayın. Hoşçakalın.